Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tepegöz'ün okulundan kaçış oynuyoruz. Hadi video uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben kolay modunu oynayacağım. Arkadaşlar kolay modda böyle arkadaşlar biraz daha kolay oluyor. Şimdi arkadaşlar şu yangın alarmını çek diyor. Çektim. Ne oldu? Tamam, kapıdan çıkacağız. Herhalde Tepegöz Hoca yine çıldıracak da neyse. Arkadaşlar en son ben okuldan atılmıştım. Tepegöz'ün okuluna gitmeyi tercih ettik. Hocalar biraz burada da hocalar sinirli çıktı. Bakın arkadaşlar hoca beni kovalıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hoca bir de benden çok hızlı koşuyor. Arkadaşlar şu an dişlerini görebiliyorum. Hop yavrum, hop yavrum. Ballı yumurtam, hop yavrum. Of. Naruydu ya da merdivenden çıktım, çocuk direkt bayıldı ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu yeşil ayak izlerini takip edelim ve boruların üstünden çıkalım. Şimdi arkadaşlar buraya kıracağız. 1, 2, 3. Tamam arkadaşlar, kırmaya başladık. Şimdi arkadaşlar burada parkur yapacağız. Bu dikenlere değmem. Oo, şansa bak arkadaşlar adamı. Şimdi bir ah be. Ben zıplama tuşunu biraz daha aşağıda alışmışım. O yüzden öyle ölüyorum. Öf, ilk başta geçemiyoruz ya. Neyse arkadaşlar şimdi bir daha deneyeceğim. Evet, 1, 2, 3, 1. Ah be, yine olmadı arkadaşlar. Ben hızlıca yapıp geleyim karşınıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar geçmeye başardık. Şimdi arkadaşlar bunların üstünden atlayacağız. Aşağıda lazerler var arkadaşlar. İnanamıyorum. Şu an korku bastı. Ha tamam, geçmeye başardık arkadaşlar. Burada Tepegöz hocam var arkadaşlar. Hocam dedi mi demişti ki bu da diğer hoca gibi 2 artı 2 5 eder diyor. Hocanın matematiği de çok iyi çıkmaya başardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o alttaki dikenlere bak. Hocam bizi öldürmekten ne istiyorsunuz? Vallahi ya. Şimdi arkadaşlar iki tane tuş olacak. Bunlara basmam lazım. Yoksa basmazsam geçemeyeceğim. Şimdi düğmeye bastım, bu yeşil oldu. Şimdi arkadaşlar diğer düğmeye basmaya gidelim. Çıkar mısın? Tamam, teşekkürler. Şimdi arkadaşlar bunların üstüne atlıyoruz ve yeniden düğmeye basıyoruz. Bastım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada kapı var ya arkadaşlar, kapı açıldı. Uy, şanslıyım. Tamam arkadaşlar şimdi buradaki kapı açıldı ve buradan geçiş yapıyoruz. İki güçlü tam düğmeleri bul diyor. Şimdi arkadaşlar merdivenlerden çıktıktan sonra herhalde burada uçma şey olacak. 1, 2, 3, evet. Burada lazerler gibi bir şey olacak. Değmemem lazım. Ama arkadaşlar biraz da riskli ya. Uy, sekti. Sekti. Oha.
O şansa bak. Çok iyi arkadaşlar, şansım yeni. Laver yerine geldi. Laver yerine geldi. Ama ya arkadaşlar böyle olmaz ya. Ben şey yapayım arkadaşlar. Direkt şey. Evet arkadaşlar, geçmeye başardım. 5 kere denedim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kitaplar var. Kitaplara basmamamız lazım. Bir de yanında arkadaşlar Game DVA var arkadaşlar. O oyun motoru. Sanırım bu şekilde bir sır var. Ne sırrı? Buradan geçiş yapalım bakalım ne varmış. Oo, biraz korkutucu geldi arkadaşlar. Herhalde birisiyle savaşacağım, öyle geliyor içimden. Evet, birisiyle savaşmayacağım. Savaşmayacakmış. Ne yapacağız? Tamam. Düğmeye basacakmışız. Uy, Ronaldo, Ronaldo. Oğlum bu böyle. Ama canım çok az gidiyormuş arkadaşlar ya. Buz diyarı çıkardım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi öyle çıkarıyormuş lan bu. Arkadaşlar korkuyorum. Geldi dibinde. Dibinde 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 dibinde. Hayır arkadaşlar, bir şey yapamıyorum. Şöyle elimdeki şeyi sıkmam lazım. Bu da çok az can götürüyor ya. Oha. Oha. Cidden oha. Dümdüz ilerlesem bir şey olmaz mı ya? Evet, dümdüz ilerleyeyim daha iyi. Bak. Ama karşıda da rakip varmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz de keşke oradan geçseydik, Robux verseydik çok güzel olurdu ya. Şimdi arkadaşlar bunun üstünden atladıktan sonra ben bu Keloğlan'la kapışacağım. Bana bu silahı verir misin? Heh, tamam. Tamam, bu daha iyi vuruyor ya. Eskisinden daha iyi vuruyor. Ama biraz daha az koşuyor benden. Valla hile açmak istiyorum da hile nasıl açılır onu bilmiyorum ya. Ya öleceğim hadi ya. Çok kütüphane Lor. Ha, buna da Lorisa. Lorisa. Dişlerini fırçalasana. Allahu Ekber dıkşın. İşte arkadaşlar Türkiye'nin gücü. Ne yapacağız burada? Tamam, açıldı. Şimdi arkadaşlar bunun... Ha, şimdi arkadaşlar bu boruları geçiş yapacağım ama ben taktiğimle uygulayacağım. <coughs> Şimdi arkadaşlar boruları aldım. Şuraya kamerayı içine alayım. Şimdi herhalde oradan devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Buraya şimdi boruyu bırakacağım. 1, 2, 3. Bakın arkadaşlar tutma şey geliyor. Ben yine böyle kullanıyorum taktiği. Böyle çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir daha almakla uğraşmak istemiyorum. Ya git gel yani, git gel git gel böyle çok uzun çok uzun sürüyor.
Bak mesela. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi dur 2 3 tamam çık koyduk. Şöyle de alabiliyormuşuz. Düşmem. Elimde kalsın. Boru ne olur ne olmaz. Benim canım bro. Şimdi arkadaşlar düğmeye bas tuşuna basıyoruz ve aşağı doğru atıyoruz. Ben yukarı doğru zannettim. Boruyu da ne yapacağım ki aldığımda? Ne bir şeye yarar artık. Evet, parkur yapacağız. Oo, parkur, ben taktik buldum ya. Al koy geç işte. Ben niye bir daha zıplamakla uğraşıyorum ki? Al bak arkadaşlar, size bak. <laughs> Çok güzel bak arkadaşlar. Her zaman yanınızda bulundurun. Şimdi arkadaşlar buradan geçiş. Adı ben şöyle yolu uzatmak lan. Tüh, Allah öldük ya. Gitti ya. Şimdi arkadaşlar asite doğru düştüğümden şimdi arkadaşlar buraya doğru geldik. Lan boru kalıyormuş. Güzel güzel. Gel borucuk lan. Öf, ben ne yapıyorum? Kendimi mi trollüyorum arkadaşlar ya? Tamam, ben boruyu almayacağım. Zaten boru da gitti. Tamam arkadaşlar, şimdi boruların üstünden gidiyoruz. Arkadaşlar bir asit. Arkadaşlar adam öyle öyle yani. Adam da şey olmuş. <laughs> Siz anlarsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan şey yapalım, hızlıca geçelim mi? Çünkü arkamızdan kovalıyor bu tek gözlü canavar. Adı herhalde Tepegöz müymüş neymiş? Şimdi oha. Cidden oha. Hocam bizi öldürmekte ne istiyorsunuz? Peki bu gitsin, öyle gideceğim. Çünkü orada biraz daha uzun sürüyor. Ama ya ben arkadaşlar bence buraya geçeyim mi? Adam hemen öldürüyor ya. Hemen geçip geliyor. Evet arkadaşlar, parmağımı şıklatmadım da geçtim sayılır. Silgilerin üstünden atlayacağız arkadaşlar. Silgi yoksa beni silmesin ya. Sildi şimdi bile. Ama arkadaşlar cidden oyun biraz zor geliyor insana. Bu kalemli yer vardı ya. Tamam. Tamam. Evet. Kandırmacı mı yok? Silgi kalem, silgi kalem bitmiyor. Vallahi bitmiyor bu sınavlar ya. Zaten sınav da zor bitmiş. O kadar sinirlenmişiz ki vallahi. Düşük alacak, düşük alacak korkusuyla. Bu Tepegöz mü? Yok ya, Tepegöz şey herkes. Şimdi arkadaşlar sarı yerlerden atlayalım ki ölme riskimiz olmasın. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3. Evet zıplam. Oha düşüyordum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çok eğlenceli arkadaşlar ya. Lan, şu.
Tamam görmediniz diyelim arkadaşlar. Kullanmıyorum zaten bu şeyi. Zaten arkadaşlar banlamaya çalışsanız da şey olmaz, merak etmeyin. Şimdi bence arkadaşlar ben direkt bitireyim geleyim ya. Evet arkadaşlar bitirmeye başardım ve benim hala hızım gitmedi. Bu ne? Lan? Hayır sen robottun lan. Ben olayı anlamadım ki, bunu mu öldüreceğiz şimdi? Göz ne la? Ya şimdi hızım gitti arkadaşlar. Sınıfa doğru kaç. Sınıfa doğru kaç. Oraya giremez. Koca göbek de oraya giremez. Giremiyor ki yani. Lan. Tamam bak oldu, bak oldu, bak oldu. Devam güzel arkadaşlar. Lan bak yapmıştık hani ya. Ya ne güzel bak yapıyoruz, bak da gidiyor ya. Bu kendini ne zannediyor lan işte lan. Aha kaldı içeride. Sen hani kalıyordun lan? Kaçarsan ya valla sinirlenirim ha. Ya canım da çok az gidiyor ya. Ama oradan bana nasıl gönderiyor? Sinirleniyorum. Her şeyi kısa yolda yapmak da zor ya. Ben kısa yoldan yapayım. Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar ben tam ona saldırıyordum arkadaşlar. Bir anda beni yukarı tarafa attı. Ben de şaşırdım ya. Bir şey oldu herhalde. Sen bak mı yaptım lan? Oraya bomba gönderiyor. Yuh diyeceğim ya. Arkadaşlar şu tarafa doğru bastım. Beni direkt buraya attı. Kendini Iron Man zannet. Lan denk gelsene. Şimdi arkadaşlar bunu ölmememiz lazım. Yoksa biz öleceğiz. Ölmemem lazım. Bu kendini ne zannediyor ya? İkide bir kendini atıyor. Bir şey atacak, bir şey atacak. Kırmızı lazer atacak. Yani o kadar enayi değiliz ha. Tamam iyi. Arkadaşlar o bug'ı herhalde bug sayesinde şey oldu. Ne yapacağız şimdi? Aşağı doğru iniyor. Ne oldu? Ne oldu? <coughs> Herhalde şimdi buradan aşağı ineceğiz arkadaşlar. Çok yavaş gidiyorum ya. Herhalde şimdi buradaki arabaya bineceğiz. Hızlıca binmem lazım. Yuppi okuldan kaçıyorum. Yuppi bitiriyorum. Evet okulda bir şey kalmadı benim için. Yine okuldan atılacağım. Evet yine okuldan atılmaya hazırım. Ne yapacağız? Buraya bombalı. Aa, bunu alınca hızlanıyormuşuz. Tamam güzel. Bütün yolu boş boşuna gittim. Git la. Dur. Emo şey yapabiliyoruz değil mi? Arkadaşlar ya ben bir şey anlamadım ya.
Askerin selamı var mı burada? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel giriş olmadı mı? Oo, oyunu bitirmişim. Oyun derken yani ah. Benim dünyadaki max şansım işte. Oo, oyunu bitirmişim. Benim heykelimi yapmışlar. Benim heykelimi yapmışlar. İnanamıyorum. Hemen bir tane fotoğraf çekimem lazım. Çok güzel. Böyle gözükmeyeyim. Şöyle çok güzel durur ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.